Selam, naber? Tabii siz bana bir senedir video atmayan, daha doğrusu atamayan diyebilirsiniz. Neyse, çok da önemli olacağını sanmıyorum. Bugün çoğunuzun bildiği gibi Dünya Kupası maçları oynandı. Birçok ülkede bu karşılaşmaya katıldı. Açıkçası ben kupayı Arjantin'in kazanacağını az çok tahmin edebiliyordum ve tahminlerimde de yanılmadım. Bugün Dünya Kupası'nda neler oldu, en şaşırtıcı anlar nelerdi, en ikonik anlar nelerdi? Bunlardan bahsedeceğiz. Evet, Arabistan Arjantin maçı. Belki de Dünya Kupası'nın en şaşırtıcı skorla biten maçı olabilir. Olabilir demem, skoru duyunca 3-5 saniyelik bir şok geçirmiştim hatta. Ve bu olay üzerine Arabistan bugünü resmi tatil gün olarak ilan etti. Merak ediyorum da acaba kupayı alsalardı ne yapacaklardı? Zaten maçı benim gibi izleyenler kafamdakinin ne olduğunu az çok tahmin edebiliyordur. Arjantin'in iki golü offside sayılarak verilmedi. Yani gol olarak kayda geçmedi. Tabii ki de tutup da Arjantin'e şike yapıldı demiyorum. Yani Arjantin hakkı yenildi falan demiyorum. Yine de dediğim gibi maçı izleyenler benim dediğimi anladı. Diğer bir şaşırtıcı olay ise Portekiz-Gana karşılaşmasıydı. Maç 3-2 skorla Portekiz'in galibiyeti sonuçlandı. Zaten Portekiz'in kazanacağı belliydi. Beni asıl ilgilendiren konu Bukari'nin 89. dakikada atıldığı, daha doğrusu attığı golden sonraki sevinciydi. Normal bir sevinç hareketi yapmayıp Ronaldo'nun şu meşhur hareketini yaptı. Garip yani. Üçüncü olaya gelirsek Abdullahi, umarım doğru okumuşumdur, golden sonra Messi'ye çatmasıydı. Hatta bu olay Instagram'da çok popüler oldu. Yani burada Abdullahi güzel bir gol attı, tamam. Ama bu golü Messi'yi kızdıracağını sanıyorsa çok yanılıyor. Hatta Arabistan teknik direktörü şu fotoğrafla montaj yaparak Messi'nin yanında Ronaldo'yu çizerek Abdullahi'yi koyuyor. Ve bunu Instagram storiesinde paylaşıyor Arabistan teknik direktörü. Umarım bunu Messi görmez. Dördüncü olaya geçelim. Hollanda-Arjantin maçı sonrası Messi Beşiktaşlı Weghorst'a söylediği "Neye bakıyorsun aptal" kelimesi. Her ne kadar Beşiktaşlı olsam da Weghorst'u bu olayda haksız buluyorum. Bir diğer olaya geçmeden önce videomu emeğe saygı olarak beğenirseniz gerçekten sevinirim. Ronaldo maça çıkarken bu görüntüler kaydediliyor. Aklınızdaki şeyi yapmıyor bu arada gerçekten. <laughs> Sadece şortun iç kısmında bir cep var ve oradan vitamin gibi bir şey atıyor ağzına. Olay bu yani, bu kadar. Neyse, daha fazla videoyu uzatmaya gerek yok. Finalde Arjantin ve Fransa'da güzel bir Dünya Kupası izledik. Arjantin hak etti ve aldı. Fransa'nın da Mbappe'sine üzüldüm. 2022 TR gençliği olarak böyle bir sonu hak ettiğimizi düşünüyorum. Bence hakkımızdı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.